Su almaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ablam önden gidiyor bisikletle.
Yüzümü gösteremiyorum.
Evet.
Kusura bakmayın.
Uzun yol.
Dört.
Şuradan da gerisi burası bizim yer, burası bizim ev. Gidiyoruz, ablam orada biraz yavaşladı. Arkadaşlar bu tarz videoların mesela bir dahaki su gittiğimiz gitmemizi istiyorsanız
Arkadaşlar siz kusura bakmayın.
beş like atabilir misiniz lütfen?
Ama böğürtlen yiyeceğim.
Evet, yüzünü göstermiyorum. Börtleni gösteriyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Ah!
Eğileyim. Şu an yüzünü göstermiyorum. Saçını.
Ne dedim?
Vallahi videoya bakarsın. Çok uzun olacak arkadaşlar. Birazdan göstereceğim nereye kadar gideceğimizi.
Ya arkadaşlarımızın oraya işte. Ben önden gideyim. Böğürtlen.
He, oradan mı? Ben muhtarın sence? Hemen şurada. Şu arabanın oralarda.
Ben burada böğürtlenler var. Bu da. Neyse dönüşte alırım.
Bidon burada. Ablamın bidonu da burada. Hala var.
Evet. Bisikletle ben. Neden Kerim bisikletle gelmedi diye sorarsanız. E,
Bisikletimin arkası yok. Göstereyim hemen. Şöyle arkalığı yok.
benimkinin arkalığı var.
Normal.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bir su almaya gidelim, yine geleceğiz. Arkadaşlar geldik.
Borumu.
Efendim.
Nerede diyor ki onlar nerede geldi lan diyor.
Gel. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Böyle bir kamyon geliyor. Evet, bir kişiyi alacak. Karımın almam. Hadi abla, dolduracak mısın?
Altı delik.
<laughs> Hadi hadi.
Nerede?
Babam bunu kesti.
Arkadaşlar altı deliği almışım.
<laughs>
Şu anda bu bana bir şeyi hatırlattı ama. Altı delik nokta nokta delik.
Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım Yaşar. Videodasın. Neyse. Abla bitmedi mi hala ya?
Çoktan bitirdim.
Tamam. Arkadaşlar ben bidonumu doldurup geliyorum. Birazdan zaten video bitecek eve gidince. Bir dakika. Arkadaşlar doldurdum. Bir genellikle de ağır.
Zorlu yollar.
Şimdi eve gidiyoruz.
Yolumuz çok. Videoyu bir like atıp da bir abone olmanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dakika, Yaşar'ı göstermem lazım. Aa, Arda. Yaşar'ın kuzeni. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, bu benim ablam. Abla hadi.
<laughs> Zorla çıkartma.
Hala orada. Yüzünü göstermiyor. Annesi kızıyor. Arkadaşlar, bir dakikanızı alacağım. Abla bir dursana. Evet arkadaşlar, olmadı. Ablamın sepetine koyacaktım. Aha da buradaki. Ama gözükmüyordu. Sizin de bozuk yol görmenizi istemedim. Neyse. Devam ediyoruz. Haydi abla. Evet. Bir dakika, yoruldum.